Evet, 2020 Haziran ayında Aslan burçlarını neler bekliyor? Yaklaşan etkenler, yapmanız gerekenlerle ilgili size kısa bir bilgi vereceğim. Kartlarımızı açalım. Sevgili ormanın kralı aslanları neler bekliyor bakalım. Tabii evrensel olaylardan herkes biraz nasibini alacak. Haziran'ın 22'sine 25'ine kadar çok önemli şeylerinizle ilgili kararlar vermeyin. Aslında burada bir güzel de bir tamamlanma olacak birçok olayda. Ne olursa olsun yarım kalan işleriniz varsa bunları bitirmeye çalışın bu süreçte. Çok böyle sizinle ilgili önemli kararları da 22'sinden 25'inden sonra verirseniz bunun daha çok hayrını göreceksiniz. Ve şunu söyleyeceğim, istediğiniz hedefe, bu işinizle ilgili de olabilir, yükselişinizle ilgili olabilir, bir sınava tabi tutulmuşsunuzdur, bununla ilgili olabilir. O boyutu kazanıyorsunuz ve elde ediyorsunuz. Bir de şunu çok net söyleyeceğim, maddiyatla ilgili de bir olumlu bir gelişme yaşayacaksınız, elinize alacaksınız istediğinizi. Ve mahkemesi olanlar için söylüyorum. İki aşamalı olabilir bu mahkeme. Uzamış bir mahkeme olabilir, süre konulmuş bir mahkeme olabilir. Bunu kazanıyorsunuz. Artık bu sonuçlanıyor. İstediğiniz boyuta geliyor. Düdüğü çalan da siz oluyorsunuz burada. Evet, biraz karışıklık, zor anlar yaşadınız. İlişkide olsun, sağlıkta olsun. Bunların hepsini de geriye atıyorsunuz. Geri planda kalıyor. Gerçek aşk, gerçek sevgi. Artık bu konuda ışığı görmek, tamamlanma istiyorsunuz. Ve bununla alakalı da tezlikler, çabukluklar yaşayacaksınız. Belki 5 senedir, belki 6 senedir, belki 10 senedir berabersiniz. Belki 3-4 senedir berabersiniz ama bir tamamlanma yaşayamıyorsunuz. Bu tamamlanma yaşanacak. Bunu en çok ayın 22'sinden sonra hissedeceksiniz. 22'sinden sonra vereceğiniz evet, vereceğiniz cevap ya da bu konuyla ilgili vereceğiniz karar size için çok hayırlı olacak. Ama bu süreçte sevginizi göstermekten asla vazgeçmeyin. İşinizle ilgili de sadece işinizi severek yapın ya da sevdiğiniz işi yapmaya çalışın. Ve o zaman hem maddi hem manevi çok rahatlayacaksınız. Olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Haziran'ın sonu, Temmuz'un ortaları, Temmuz'un sonunda da evrensel sıkıntılar var. <clears throat> Bu evrensel sıkıntılarla ilgili de Ne olursa olsun, yani her burç, herkes bu sıkıntıyı yaşayacak. Bu size ait bir şey değil. Ama her olayınızla ilgili, her konunuzla ilgili, yapmak istediğiniz her şeyle ilgili erteleme yapmayın. Git gel yaşamayın. Çok git geller yaşadığınız için net kararlar veremiyorsunuz. Ama evrak üstünde, kağıt üstünde vereceğiniz kararlar size düdük çaldıracak ve sizin için hayırlı olacak. Çok istek oldu. Onun için bir de fincan açıyorum bunun yanında. Bakalım fincan size neler söylüyor. Bu süreçte neler yapmanız gerekiyor? Size yaklaşan etkenler, güzellikler neler? Bir tahtın üstüne çıkıyorsunuz. Artık dediğim gibi tamamlanma. İki büyük olayınızla ilgili de çok sevineceksiniz. Bir yenilik var. Bu bebek haberi olabilir, düğün haberi olabilir, yeni bir oluşum. Ve Türkiye geneli herkesin sevindiği bir olaya siz de çok sevineceksiniz. Belki bu şu an yaşadığımız virüsle alakalıdır. Bir de yüklü bir deveniz var. Kısmetiniz var. Bir teklif alabilirsiniz. Bu teklifle ilgili de olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Aslında tarot kartında da vardı bu. Bir dosya, bir evrak tamamlanacak, şifalanacak. Üstünde yapraklar var. Bir kalabalıkta olacaksınız ama bu böyle bir kötü bir kalabalık değil. Ya da bir kalabalıkta tamamlanması gereken bir işiniz var. Herkesin çok girip çıktığı bir yer. Siz buraya ne kadar sıkıntılı girerseniz girin, buradan aydınlık çıkacaksınız. Hiçbir konuda endişe etmeyin, sıkıntı yaşamayın. Olumlu düşünün, olumlu şeyler yaşayın. Evet. Tezlikler, çabukluklar yaşayacaksınız. Boynuzlu burçla ilgili de çok sevineceksiniz. Boğa olabilir, Koç burcu olabilir. İstediğiniz boyuta gelecek. Ama güzel giden, iyi giden şeylerinizi paylaşmayın, dillendirtmeyin. Tamamlansın, tamamlanma yaşadıktan sonra anlatın, onun güzelliğini yaşayın. Uzak yoldan da sevinmeniz var. Kişi karşılayacaksınız. Hatta bu kişi size eli kolu dolu gelecek, valizlerle gelecek, aydınlık gelecek, güzel gelecek. Anahtar değişikliği var. Araba değiştirebilirsiniz. Üstünde rakam olan bir şey değiştiriyorsunuz. Evet. Özellikle söylüyorum, koyu renk arabası olanlar arabalarını değiştirecekler. Bir tamamlanma da burada yaşanacak. Geçmişe takılmayın. Geçmişi düşünürseniz 5 yıl önceyle ilgili de kafanızda bir sürü soru işareti var. Şöyle söyleyeceğim. 5 yıl önceyle ilgili bir konu da çözüme ulaşabilir. Bu bir mahkeme olabilir, bir hesaplaşma olabilir. Ve bu aydınlığa çıkacak ya da orada söylenmiş bir yalan yüzünden bekletilen bir şey gün yüzüne çıkacak. Ve siz bunun hayrını göreceksiniz. Sizin için bu hayırlı olacak. Herkes kalbinin güzelliğini yaşayacak aslında bu tamamlanmada. Şöyle söyleyeyim, İki olayınız netleşecek ve siz de kalbinizin güzelliğini yaşayacaksınız. Ama bir kazanma var. Bir şeyi kazanacaksınız. Dava kazanmak, okul kazanmak, diploma kazanmak da olabilir bu. Genel olarak hepinizin dileğine bakıyorum. <clears throat> Yollardan sevineceksiniz. Hiçbir şeyinizi iptal etmeyin, ertelemeyin. Aydınlık, çok büyük bir ferahlık yaşayacaksınız. Hayırlı olsun ya da gözün aydın denecek aslan burçlarına. Ama aile içi, soyadınızla ilgili, göbek bağınızla ilgili, kardeş olabilir. İnanın gerçekten bir tamamlanma var. Çok sevineceksiniz ve bir konunuz şifalanacak. Belki aile içinde sağlıkla ilgili sınanan bir insan var. O şifa bulacak. Ama enerjinizi yüksek tutmaya çalışın. Size gelen iyi renkleri, taşları, günleri biliyorsanız bunları uygulayın. Bazı insanların nefsi ve gözü üstünüzde çok kalıyor. İstediğinize ulaşıyorsunuz ama biraz meşakkat yaşıyorsunuz bu konuda, zorluk yaşıyorsunuz. Hemen ha dedim mi ulaşamıyorsunuz. Yani biraz zorlanıyorsunuz bu konuda. Başka olumsuz bir şey yok ama bir de duyacağınız bir şey var. Bu nasıl bir şey? Bekletilen bir söz. Pelikan kuşu düşünün. Ağzında bekletilen bir söz var ama bu sözü duyduğunuzda netleşip net kararlar vereceksiniz. Belki de duymak istediğiniz sözü duyacaksınız. Ben burada bir zirveye çıkışta görüyorum, yükselişte görüyorum. Çok camlı, çok yüksek bir binadan da anons yapılan, mikrofon anonsu da yapılan bir binadan çok hayırlı, çok güzel haberler alıp iyi gelişmeler yaşayacaksınız. Size bu ay bu konuda yaşayacaklarınızla ilgili, şanslarınızla ilgili hiç erteleme yapmayın. Bol enerjili, şans dolu bir ay diliyorum.